İlk kez Türkiye Cumhuriyeti tarihinde bu hükümet, onu da belirteyim, bu stratejik düşünceyi değiştirmeye kalktı. Dedi ki biz deprem olduktan sonra değil, 2010'a doğru biz dedi deprem olmadan önce zarar azaltma sistemine geçmemiz lazım. Sayın Cumhurbaşkanımız bizzat onu söyledi. Ve ben çok umutlandım bilim adamı olarak. İlk kez Türkiye Cumhuriyeti Devleti depreme yaklaşım stratejisini değiştiriyor. Arkadaşlar, siz niye hiç depremi gündeme almıyorsunuz? Sizin ekonomik sorunlarınızdan daha mı az önemli? Veya terörden daha mı az önemli? Sanayiden daha mı az önemli? İklim gelişimden, değişiminden daha mı az önemli? İşsizlikten daha mı az önemli? Ya bana bir parametre söyleyin ki depremin önüne geçsin. Depremden daha gerçek bu ülkede ne var Allah aşkına? Eğitim mi var? Hukuk mu var? En temel sorun deprem. Hiç değişmez. Yani her gündüz güneşin doğacağı gibi, her gece karanlığın çökeceği gibi gerçek. Hiç biz tartıştık mı depremi? Yani deprem olmadan önce bizim her sektörümüzde depremi tartıştık mı? Hiç siyasilerden duydunuz mu deprem konuştuklarını? Bu depremden önce ipe sapa gelmez, incir çekirdeğini doldurmaz konuları televizyonlarda saatlerce saatlerce konuşuyorduk. Kim öyle olacak, kim böyle olacak, o nedir, bu nedir diye. Deprem yok. Hatırlamak için, konuşmak için 70-80 bin insanımız mı ölmesi lazımdı?